Basın bülteninde görsel, video ve sosyal medya kullanımı. Görseller, videolar ve son dönemde yaygınlaşan dijital medya, basın bültenlerinin olmazsa olmazıdır. Bu unsurlar basın bülteninize farklı bir değer katar. Bu bölümde basın bülteni gönderirken görselleri, videoları ve sosyal medyayı nasıl kullanmanız gerektiği konusunda size yardımcı olmaya çalışacağız. Yazan Louis Harris. Benim gazetecilik okuduğum dönemde fotoğrafçılık, yayıncılık, video ve basın bölümleri ayrıydı. Ancak günümüzde gazetecilerin multimedya konusunda bilgili olmaları bekleniyor. Yani haber yazmanın yanı sıra fotoğraf ve video çekebilmeleri, yazdıkları haberlere görsel ve video ekleyerek web sitelerinde yayınlamaları da gerekiyor. Dolayısıyla halkla ilişkiler çalışanlarının bu konuda yapacakları her şey gazetecilerin işini kolaylaştırmaya yardımcı olacaktır. Ayrıca fotoğraf ve video gibi görsellerin eklendiği basın bültenleri diğer basın bültenlerinin arasından sıyrılacaktır. Görselleri kullanmaktan çekinmeyin. Konu ne olursa olsun gazetecilere basın bülteni gönderirken en az bir görsel ekleyin. Örneğin şirkete yeni katılan ya da katılacak olan bir yöneticiyi duyurmak için bir basın bülteni gönderiyorsanız, bu kişinin basılı ve çevrim içi yayınlarda kullanılacak kalitede fotoğrafını eklemeyi unutmayın. Gazeteci haberi yayınlarken bu kişinin fotoğrafını da kullanmak isteyecektir. Siz göndermezseniz internet gibi başka kanallardan bu fotoğrafı bulmaya çalışacak, bu da bazen çeşitli sorunlara yol açabilecektir. Örneğin, çözünürlüğü düşük olan ya da kişinin eski çalıştığı şirketin logosunun olduğu bir fotoğrafın yayınlanma ihtimali olabilecektir. Bu yüzden bu kişinin fotoğrafını eklemek hem gazetecinin işini kolaylaştıracaktır hem de sizin istenmeyen bir sorunla karşılaşmanızı önleyecektir. Bültene eklediğiniz fotoğrafın telif haklarına sahip olduğunuzdan da emin olun. Etkinlikle ilgili bir bülten gönderiyorsanız, etkinliğin yapıldığı yerden çekilen fotoğrafları ekleyin. Elinizde fotoğraf yoksa, aynı etkinliğin benzerinde çekilmiş olan bir fotoğrafı düzenleyerek de gönderebilirsiniz. Hiç göndermemekten çok daha iyidir. Toplu fotoğraf gönderiyorsanız, kişi sayısı belirli bir sayıyı geçmiyorsa, bu kişilerin adlarını ve görevlerini soldan sağa olacak şekilde fotoğraf altı olarak gönderin. Fotoğraf altı yazmayı unutmayın. Bir kitap ya da albüm tanıtımı için bülten gönderiyorsanız, kitabın ya da albümün kapak fotoğrafını eklemeyi unutmayın. Video ekleyin. Etkinlikle ilgili bir bülten gönderiyorsanız, etkinlik sırasında çekilmiş bir videoyu eklemeyi unutmayın. Sadece televizyon kanalları değil, artık çevrim içi haber siteleri de videoları aktif olarak kullanıyorlar. Şirketin sel felaketinden etkilenenlere yardım ettiğine yönelik bir basın bülteni gönderiyorsanız, şirket yöneticisinin sel felaketinden etkilenen insanlara yardım ederken suyun içinde kaldığı görüntüler varsa, bülten gönderimine ekleyin.
Bu tarz videolar basın bülteninizin etkisini artıracaktır. Hem de gazetecinin işini kolaylaştıracaktır. Bülten gönderimine şirket yöneticisinin konuyla ilgili açıklamasının videosunu da ekleyebilirsiniz. Bültenle birlikte video gönderirken dikkat etmeniz gereken en önemli şey, videonun bültenin konusuyla alakalı olmasıdır. Videonun çözünürlüğüne ve kalitesine de dikkat edin. Amatörce çekilmiş videolar katkı sağlamak yerine zarar verebilir. Yine gönderdiğiniz videonun telif hakkının size ait olduğundan emin olun. Sosyal medyayı kullanın. Sosyal medyayı bültenlerinizde kullanmanın iki farklı yöntemi vardır. İlk yöntemde şirketin sosyal medya mecralarındaki profilini ya da etkinlik veya ürün hizmet sayfasının adresini ekleyebilirsiniz. Gazeteci bu sayfaların her zaman güncel olduğunu bilir ve daha fazla bilgiye ihtiyaç duyarsa buralara bakabilir. Bu hem sizin hem de gazetecinin zamandan kazanmasını sağlar. İkinci yöntemse gönderdiğiniz bültenleri sosyal medya mecralarında yayınlamaktır. Gazetecilerin büyük bölümü sosyal medyada sürekli aktiftir ve arayış halindedir. Özellikle online yayıncılıkla uğraşan gazeteciler sürekli olarak sitelerini güncellemek zorundadır ve her dakika haber arayışı içindedir. Bu yüzden sosyal medya onlar için çok önemli bir araçtır. Sosyal medya mecraları ayrıca yeni trendler ve bağlantılar açısından da oldukça kullanışlıdır. Bu mecraları kullanarak daha geniş kapsamda hem kendi ülkenizde hem de tüm dünyada olan biteni hızlı bir şekilde görebilirsiniz. Ayrıca sosyal medya mecraları etkinlikler, canlı yayınlar için de uygundur ve gazetecilerin etkinliklerinizi daha yakından takip edebilmelerini sağlar. Dolayısıyla bülteninizin habere dönüşmesinde sosyal medyanın büyük katkısı olabilir. İşte bu nedenlerden dolayı basın bülteninizi fotoğraf, video ve diğer görsel içeriklerle birlikte göndermeniz çok büyük önem taşır. Basın bülteninizin sonunda ilgili görsellerin ve videoların bültene eklendiğini gazeteciye hatırlatmayı da unutmayın. Sonraki adım. Hikayeleri görsellerle anlatmak her zaman daha iyi sonuçlar verir. Ancak görselleri ve videoları basın bülteninizle birlikte paylaşırken gazetecinin e-posta kutusunu doldurmayacak şekilde göndermenizde büyük fayda vardır. Faselis, hem basın bülteninizi hem de ilgili görselleri ve videoları gazetecilerin posta kutularını şişirmeden doğru gazetecilere doğru zamanda ulaştırmanızı sağlar. Size en uygun çözüm ve hizmetler için Faselis web sitesine göz atın. Bu içerik, startup ve küçük işletmeler için basın bülteni dağıtım hizmeti veren Faselis Growth tarafından hazırlanmıştır.
Markanızı manşetlerde görmek için Faselis Growth'u denemek ister misiniz? Hemen şimdi free nokta faselisgrowth nokta com slash tr adresine girerek kaydınızı yapın. İlk basın bülteninizi ilgili tüm gazete, dergi, televizyon, radyo, haber portalleri ve bloglara hiçbir ücret ödemeden gönderin.